Şimdi diğer sorumuz yine bir dört işlem sorusu arkadaşlar. Sorumuzu yazalım. İşlemin sonucunu istemiş. Eksi yirmi yedi, burada bölü var. Eksi dokuz var arkadaşlar. Çarpı on iki. Bunu da farklı bir renkle gösteriyorum. Şimdi dikkat edersek ne dedik size arkadaşlar? Eğer çarpma bölme bir arada kullanılmışsa önce çarpma mı önce bölme mi yapacağız? O çelişkiye gireceğinizde soldan. Sol dediğimiz nedir? Okla çiziyorum buradan arkadaşlar. Soldan çarpma veya bölme hangisi önce gelmiş? Şuraya bir dikkat edin. Bölme var. Çarpma ikinci durumda yapılır. Yani şurası eksi yirmi yedi bölü eksi dokuz şeklinde olacaktır. Çarpı, şunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Karıştırmamanız açısından. Burası da çarpı on iki diyebilirsiniz. Şimdi eksi bölü eksi artı. yirmi yedi dokuza bölsem üç. Burası artı on iki de var. Aslında böyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Artılar her zaman gizlidir. Yani şunları şu şekilde de yazabilirsiniz. Artık üç çarpı on iki şeklinde cevabınız üç kere on iki otuz altı olduğunu görüyorsunuz. Şıktan otuz altıyı bulalım. Bu da Ceyhan'da gözüküyor.